Geçen diyor ki işler şöyle kötü, böyle kötü, yok bilmem ne. Sonra git sen koskocaman salon tut. <laughs> Hilmi abi hadi ya.
Ya sana ne ya? Sana ne adamın cebinden, sana ne adamın cüzdanından, istediğini tutar, sana ne?
Yani ayrıca biricik torunu tabii ki yapacak. Tabii ki en güzel yeri de tutacak. Kocaman da düğün yapacak insan. Çocuklar bilmiyorsun ama torun başka bir şey yani.
Ya anneciğim tabii ki yapacak yani, tabii hiçbir masraftan kaçınmayacak ama... Şimdi böyle gidiyorlar, o büyük salonları tutuyorlar, herkes o salonlara tıkıyorlar. Tamam hani müzik oluyor, yemek oluyor, meşrubat, her şeyden bol bol oluyor ama... O bizim mahalle düğünlerinin tadı oluyor mu Allah aşkına? He?
Nasıldı o düğünler?
Şimdi Ameliciğim, mahallede düğün olduğu zaman bütün mahalleli bir kere sokağa çıkar. Böyle davetli, davetsiz ayrımı yok. Herkes davetli. Herkes sokakta. Sünnet düğünlerinde de sünnet olacak olan çocuk atla bütün mahalleyi gezdirilir böyle. Davul zurna gelir. Davul zurna eşliğinde at sırtında mahalleyi gezer. Herkes halaylar çeker, oyunlar oynar, danslar eder, eğlenir.
Hadi bakalım keselim arkadaşlar, keselim. Hadi bakalım Selim'i indirin aşağıya da bir pilavını yiyelim ya.
Bilmem.
Selim sana bakalım. Attan inmek için ne istersin? Ne istersen iste, gün senin günün.
Baban alacak, başka yolu yok.
Söyle oğlum, ne dilersen dile benden.
Bir şey istemem baba. Annemle senin sağlığını isterim.
Vay. Koçum benim be.
Vay be.
Ya çok güzelmiş.
Çok. Eskiden düğünler bak şimdi anlatınca değil mi? Ne kadar güzelmiş. Şimdi hiç o tat yok. O yüzden biz gelmiyoruz.
Ne alakası var?